Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şişmanlayıp adamları döveceğiz.
Merhaba arkadaşlar. Şu an yeni bir oyun bulduk. Burada amacımız çok yiyip şişmanlamak, büyümek. Şurada dev gibi adam var. Aha gitti dev adam. Ben çok küçüğüm, zayıfım. O yüzden şu çantamdaki hamburgerlerden yiyeceğim biraz.
Ben biraz büyük sizi alacağım. Bakın.
Şurada hediyeler gelmiş bana galiba. Claim diyelim. Kristal aldık. Quest var. Questlerden aldık bir şeyler. Bu arabaları ne yapıyoruz acaba acaba? Bunları kullanıyor muyuz? Burada süs mü bunlar? dört yüz elli fatness gerek.
Ha!
Hamburgerden başka bir şey yiyebiliyor muyum? Daha çok böyle beni büyütecek. Bunları yiyemiyoruz. Bunlar bir buçuk K fatness diyor. Bunlardan da alamıyoruz. Yok mu böyle?
Benim onları can yemiş can.
Can mı yiyebilir? Can nerede ki?
Buraya geliyorum.
Oraya gitti.
Baksana ya.
Burada işte buradayım bak.
Oraya gitti.
Bak buradayım.
Ha tamam, ben yiyorum hamburgerleri. Bu ne?
Canım bir şey
Shop'ta ne var?
Bak ben ne yapıyorum.
canım.
Bak ben ne yapıyorum.
Ben canım vermişim.
Ne yapıyorsun? Oha, girdin mi? Ee, çok kötü gerçekten. Sana bir tane vururum ha. Yürü git.
E öldüremedin.
<laughs> Lan sen dondurmayı nereden buldun? Şşş.
<laughs>
Oğlum, oha iki yüz kırk can adam seni dövüyor. <laughs> Kaç.
Ne?
Adam seni dövdü.
Ama ama elmasıma bak.
Ha. Çok elmas. Adam seni paketledi, beni de dövecek. <laughs> Kaç kaç.
Hayır.
Tipe bak Hakan. Hakan git oğlum, rahat bırak bizi. Hep.
Bak var ya ben var ya nasıl büyüyeceğim biliyorsun, nasıl yiyeceğim hamburgerleri biliyorsun, şöyle bak. Dondurma şöyle.
Evet çok yiyeceksin, anladım. Ben bu Hakan'a bir arkadan bir iki tane patlatayım ya.
Burcu buraya gelir misin?
Dur şu Hakan'a çok gıcık oldum sana sataştığı için. Aa bu kim? Başkası saldırıyor bana. Sofya git. Ben şu Hakan'a arkadan...
Sofya mı? Sofya mı?
Sofya aynen bak.
Al.
Aa dur bir dakika. Benim okuldaki Sofya olabilir mi?
Hakan'a bir iki tane patlat. Olabilir mi Sofya arkadaşın? Olabilir belki de.
Evet. O, o ama o çok büyümüş.
Kavga başlayacakmış. Katılayım mı? Katılıyorum. Join'e bastım.
Ben de ben de katılıyorum. Ne? Gerçekten bunlarla mı dövüşeceğim ben? Geliyor. Bunu ben şimdi hepinizi öldüreceğim.
Can beraber aynı takımda olalım. Şu adamı dövelim.
Oo.
Geliyorum ben de. Bunlar ne be ufak tefek? Bunlardan bir de büyüğüm mü?
Babası.
Bu ne böyle be? Küçücük küçük.
Si, şimdi seni yeneceğim.
Beni bırak, beni bırak şunlara da.
Ben kazandım.
Ana. Şu ufakları dövsene.
Ya sen kazanamadın.
Ufakları döv.
Sen ne yapıyorsun burada ya, zıplıyorsun zıplıyorsun.
Adam bu ne? Bu nasıl bir adam? Bana tek attı. Hem küçükken hem bana tek attı.
Vallahi ben de anlamadım. Ben de orada tek yedim ama kimden yedim anlamadım. O küçük adamdan mı? Küçücük adam nasıl o kadar dövebilir ki küçücük adam bizi?
O küçük adamdan. Adamın sırtına baktım ve artı adamın sırtında pet olduğunu gördüm.
Aa.
Bedava.
Bak bacı, bacı buraya gelersin.
Benim Bedava diyeceğim ben.
Neredesin? Ya abi herkes bana saldıracak gibi hissediyorum.
Bedava diyeceğim.
Korkuyorum. Şu Hakan'a bak.
Ya da bak, ya da bakma. Bak işte buradayım bak. Bak ne yapıyorum. <laughs>
Ha, gördüm seni abi. Kızım git beni rahat bırak ya.
Bak ne yapıyorum. Bak ne yapıyorum.
Ufacık tefecik adamım.
Ben de ben o kızı çok sevdim.
Bak. Bak.
Çok mu sevdin kızı Arif?
Bak.
Evet. Çünkü senin bir karakterin söyledi ondan.
Hamburger yiyorum.
Hmm.
Hamburger yiyorum.
Bana mı gel?
Ben de yiyorum. Ne var? Aa yandım ben, yandım yandım. Bu ne böyle oldu?
Yanmadın.
Ne bu?
Lemayla atladım galiba.
Level mı atladım?
Bilmiyorum.
Bence yandım ben oraya çıkınca, bak bir daha yanacağım şimdi.
Neden ya ya?
Yo. Bak yemek yiyince oldu.
Allah Allah.
Yemek yiyince oldu.
Ben de sosisli gibi bir şey zannettim masayı.
Bir K. Evet.
Yanlış bir yere kaydım.
Vallahi biraz göbek çıktı benim ha bak. Biraz biraz büyüdüm değil mi? Ha bak şu ufak, şunu döveyim.
Ama ben
Şu ufak tefek bir şey, gel lan buraya.
ufak ama ben sizden daha büyüğüm.
Gel lan buraya.
O çocuk beni dövmüş olursa ben onu ezerim.
Oğlum bu çocuk bana vuruyor ha. Şş. Yardım edeceğim vallahi öl- öl-
Oğlum kavga etmeyin lan. Ezerim ha.
<laughs> Seni de döverim ha.
Ezdim, ezdim. Al sana. Al sana, al sana, al.
Niye, niye patates olmadı? Canımız nerede? Ana canım azaldı biraz.
Benim sen o o o
Uaa, kavga etmeyin.
Çocuk sana vuruyor ha. Gel buraya çocuk gel.
Fali. Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Lan git sen. Can. Gel buraya çocuk. Allah can lan git. Beni niye vuruyorsun ya?
Kavga ediyor diye.
<laughs> Ya beni niye dövdün ya? Ben sana.
Ondan kavga ediyorum diye.
Bu ne bak, yeşil top aldım buradan şimdi.
Uyuyor.
ya şimdi sen gör, daha da çok büyüyeceğiz.
Allah patates olduk ya. Şu herife bak kocaman. Bunun gibi nasıl olacağız acaba?
Ben canım yerine gitmeyeceğim.
Ha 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 ha.
Senin yok.
Hom nom nom.
Yedikçe yiyoruz.
Öncen oyuna gitmişler.
Can'ın yanına mı gidelim?
Gitme canına görüşürüz.
Ha burada Can işte. Dondurma yiyor. Lan nereden aldın dondurmayı?
Ben de aldık oğlum.
Dondurma yiyorum ya.
Ben elim, şurada hamburger var. Elimde dondurma gözüküyor. Bug oldu bence ya.
Hayır manga değil. Benimki de de hamburger gözüküyor, sonra da dondurma çıkıyor. Böyle.
Ya, aa, şurada yine ufak birisini gördüm.
Ufak değil.
Sataştım ama tamam tamam git git vazgeçtim. Kavga etmeyeceğim.
Bak ne yapacağım bak.
Can senin donun mu yok?
Donun mu?
Ha tamam geldi şimdi. Bug oldu sanki. Git buradan.
Bak ne yapıyorum? Ee,
Makineyi kıracaksın oğlum. Bak kavga ediyorlar. Kavga etmeyin.
Benim galiba galiba
hadi ödül.
Dövüşmeyin kuzum, dövüşmeyin. Dövüşmeyin. Ne yapıyorsunuz? Küçük çocuğu küçük buldu.
Nom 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 nom.
Ne sataşıyorsun lan? Gel buraya. Küçücük çocuğa sataşıyorsun. Gel. Gel bana sıkıyorsa bir şey yap.
babacığım benim seni kadar değil galiba.
Gel. Allah bak küçük adam yine beni dövdü oğlum. Küçücük adam beni patates etti.
O, onu bir şimdi döveceğim ve öldüreceğim.
Ne oğlum, küçük adam tek attı bana ya.
Evet.
Şu mu?
Şu bak şu. Gel buraya gel.
Şu.
Senin şu galiba şu küçük.
Yeşilli.
Şu muydu? Beni patates etti ya. Şu mu yoksa? Gel buraya.
Hayır o değil.
O seni patates mi
Beni kim dövdü abi?
Koca yapıyor.
etti?
Bilmiyorum, bir tane ufak tefek bir şey geldi tek attı bana ya. Aa ben şimdi bunu alayım. Ne var burada?
Şey alalım. O da gelemiyorsun. Şimdi E.
Ee.
Tıkla mouse'a. Hamburger yiyorsun. Nom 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 nom.
Aa. Karate yapar gibi yiyoruz hamburgeri.
Hayır ama ağzına sokuyor. E. Ne gelmiş sana?
Öyle olunca daha çok kasıyoruz.
Ödül gelmiş sana.
Ha, ödülü alalım. Ödül önemli.
Ben aldım.
Bu ne?
Nere?
Şu.
Space'e bas. Space, space. Şimdi. E.
Ay çok pismiş.
İşte benimki. O benimki. Bak. İşte yemek yiyince oluyor.
Ay büyük adamı nasıl devirdi? Hakan'ı gördün mü?
Ne?
Bu, bu Hakan ne kadar büyümüş?
Nasıl büyüdü? Ne?
Hakan kocaman bir tane adam vardı, onu indirdi aşağı.
Ne indirdi be?
Evet bir tane vurdu indirdi adamı valla.
Adam galiba güçlü değil.
Hakan burada. Biz bu demin Hakan'la kapışmıyor muyduk? Ben gideyim bu Hakan'a bir sataşayım mı biraz? Gideyim bir şu Hakan'a bir iki tane patlatayım ya. Hakan ne yapıyorsun? Küçük çocuklar bunun artistik mi yapıyorsun? Gel buraya lan. Oğlum Hakan'a boyum yetiyor mu benim vurmaya?
Hakan'ı indireceğim aşağı şimdi. Kaçma. Gel buraya.
Gel buraya. Hey. Şaman sana şaman.
Gel lan buraya Hakan. Gel sana kırk beş kırk beş vuruyorum. Hakan patates göbeğe bak. Hakan otursa üzerime göbeğiyle öldürür beni. Baksana. Ama hiç gıdıklanmıyor bile muhtemelen. Boşuna saldırıyorum. Ben gidiyorum Hakan. Seninle uğraşamayacağım. Şiddet kötü bir şey zaten. Niye kavga ediyoruz ki? Güzel güzel yemeğimizi yiyelim.
Benim acı acı şişman olacak çok büyük şişman.
Çok şişman mı? Şişman olmuyorum ya. Büyüyorum sadece.
Ama çok şişman.
Kavgaya katılalım mı yine?
Evet.
Hadi gidelim kavgaya.
Join. Seni döveceğim.
Oğlum bana sataşma. Git başkalarına sataş.
Ama seni de öldürmem lazım. Çünkü bu oyunu ben kazanmalıyım.
Ee. Adamlar yüz yüz vuruyor. Ben kaç vuruyorum ki bunları? Siz dövüşün, ben arkadan gireceğim. Şu ufağı döveyim ben. Şu ufağı gözüme. Aa, Sofya'yı arada hakladım.
Uy. Allah bu yüz beş vuruyor.
Vallahi yüz beş vurdu adam bana. Gel buraya lan. yüz beş yüz beş dinlemem.
Bak kaç vuruyor?
İndiririm aşağı gel.
elli.
Senin gücün. Oğlum bu kavga. Cüsse işi değil. Yürek işi yürek. Gel.
İşte bu. O adamı öldürdüm.
Aa, ne oldu?
Ben birinciyim işte bu.
Ben kaçıncıyım? Üçüncü mü?
Üçüncüsün. Ben herkesi öldürdüm.
Çok saçma abi. Beni niye üçüncü yaptılar?
O bana yüz, yüz beşte vuran adamı öldürdüm.
Oo, çok iyi. Ben de bildim o yüz beşte.
Ay. Çünkü canıma bak.
Baksana biraz daha güçlenelim. Bir dakika sonra ödülümüzü alalım.
Ödülümüz yok ki. Ben de kırayım yerle.
Senin var bak, geldi claim. Benim de claim gelecek bir dakika sonra. Ya Sofya ne yapıyor? Al o zaman, al sana. Madem öyle yapıyorsun al, benden günah gitti.
Nom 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 nom.
Madem beni saldırdın, beni küçük gördün, hor gördün. Al sana o zaman.
Ben benim de kışının yemeğini yiyor.
Al sana al. Aynen benim yemeğimi yedi ya, al.
Kışın yemeğini yiyor. Değil mi?
Ama bana doksan doksan vuruyor, ben elli elli vuruyorum valla. Nasıl yapacağız bilmiyorum.
Git lan.
Deli bir küllü Sofya.
Git lan.
Gel.
Git. Uyumak için git yoksa dokuzu yiyeceğim bak. Böyle bak lavuşı giyelim dedim ben okulda. Okulda giyelim dedim.
Niye öldüremedim ben Sofya'yı? Tamam hadi bakayım uza buradan.
Bunun işine yemeğini yiyecek.
Şunlar adamlar küçük küçük ama ne dövüyor ya burada.
Ha kırmızı yemeği galiba o kız. Benim bak kırmızıya gittik o kız.
Bir tane daha kavga var. Hadi son defa kavgaya katılalım.
Ben de kal.
Sonra yayınımızı sonlandıralım.
Evet. Arkadaşım ana şu minnacık.
Ee, ne oldu, beni almadı kavgaya.
Aa galiba join olmadı.
Oğlum ben güçsüz diye mi beni almadınız?
Du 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 du.
Güçlüyüm ben bak.
Du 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 du.
Vururum yani.
O diyeceğim. Tamam tamam.
Benim bak kanka adam senin yemeğini yiyor galiba.
Ben ben yemek yedim orada.
Yok, adam kendi yemeğini yiyor. Ben de kendi yemeğimi yiyorum.
Ha sen
Aa, bak adamı patates etti şu ufaklığa bak. Gel lan buraya. Gel minik.
ben hayır o kızı.
Gel. Yok, adam patates etti. Bu vurdu bence. Bunlar küçük gözüküyor ama patates ediyorlar. Bak şimdi.
Bence bence şöyle patates.
Aa, nerede, nereye gitti ya?
Bak.
Aa ben ikinciyim.
Benim bak patates edersen o da
Buna bir vurayım bak.
Ben ikinciyim.
seni patates eder bak.
Ben de öyle tahmin ediyorum.
Ana. Şu minnacık adama bak. Baba bu adama tek atayım mı? İki vuruşta.
At bakalım.
Bir iki. İki vuruşta tek attım.
Aa, patates oldu la.
Bak oğlum seni döveyim bak.
Bak. Minnacık bir adama iki tane tokat attım. Baba.
Gelin lan minikler. Alırım sizi aşağı.
Yayını sonlandıracaktık.
Bu da acemiymiş daha, yazık dövmeyeyim. Ay, öl Ay Allah, kendimden utanıyorum şu an.
Baba.
Benim onu öldürme.
Baba. Yayını sonlandıracaktık.
Evet arkadaşlar, teşekkür ederiz yayınımızı izlediğiniz için.
Evet arkadaşlar, teşekkür ederiz izlediğiniz için. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Bay bay.